Merhaba ben Cihan, bu kanal bir deney kanalıdır ve hiçbir yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Kanaldaki deney önümüzdeki yıllarda gelecek halka arzları dönüştürerek ve belki bazı ek yatırımlarla temettü veren şirketlere yatırım yapmaktır. Zaman ne gösterecek, neler olacak birlikte öğreneceğiz.
Deneyin onuncu günü. Bugün, sanırım herkes için bereketli bir gün oldu. Enjsa, İş Bankası ve vesbe değerlerinde artış gösterirken, tüpraş ve şişe cam değer kaybetti. Ve toplamda küçük bir kazançla günü kapattık. Avrupakent taban serisini durdurdu, bakalım önümüzdeki günlerde ne yapacak, belki diğerleri gibi temettü dağıtımı yapacak olması nedeniyle elimde tutarım. Gelişmeleri günlük buradan paylaşıyor olacağım. Herkese bol kazançlar, iyi günler.